İstemiyorum. Teşekkür ediyorum. Şu videoyu izleyeceğim, bunu merak ettim. G T A altı erteleniyormuş.
Çok sağlam oyundan üç haberimiz var. İlk konu G T A altı konusu. Çıkış tarihiyle alakalı yeni muhabbetler var. En sevilen konulardan bir tanesi G T A altı zaten. O yüzden bir gelişme olduğu zaman direkt haberini getiriyorum size. Haberimizin de resmi değil, Rockstar'ın içerisinden bilgi sızdıran birine dayanıyor. Bu arkadaş daha önce verdiği bilgilerin doğru çıkması sebebiyle güvenilir bir ispitçi. Ve kendisinin söylediği şey şu: G T A altı için düşünülen ilk orijinal çıkış tarihi iki bin yirmi üçtü. Ancak sonradan iki bin yirmi dörde sarkıtıldı. O yüzden önümüzdeki sene oyunun çıkmasının çok olası olduğunu söylüyor. Fakat başka güvenilir kaynaklar da iki bin yirmi dörtte çıkacağı açıklansa da oyunun iki bin yirmi beşe sarkıtılacağını söylüyor. Daha
Baba iki bin yirmi dörtte çıkar bu oyun, daha bekletmezler ya. O kadar da geriye gitmez ya. Oğlum bunun sebebi ben size bir şey diyeyim mi? G T A beşten hala deli gibi para kazanıyorlar. Deli gibi.
önceki Rockstar oyunlarını hatırlarsanız onlarda da benzer bir durum olmuştu. Mesela en yakın örneğe bakalım, Red Dead Redemption ikiye. Normalde iki bin on yedi sonbaharda çıkacaktı Red Dead Redemption iki. İlk duyurusu öyleydi. Fakat iki bin on sekiz bahara ertelenmişti. Sonrasında da iki bin on sekiz Ekim'e kadar ertelenmişti. Yani ilk duyurulan çıkış tarihinin üstüne bir yıl daha eklediler. O yüzden şimdiden aklınıza not almanızda fayda var. G T A altının çıkış tarihi duyurulduğunda üzerine bir yıl falan <laughs> ekleyin. Hadi bir yıl fazla derseniz en az bir altı ay ekleyin abi. Bu tarz büyük oyunların hepsinde çünkü benzer bir durum var. Sadece G T A'ya özgü bir durum da değil. Bu büyük oyunlar artık orijinal çıkış tarihlerinde çıkamıyorlar. Hataları kestiremiyorlar, olası problemleri öngöremiyorlar, optimizasyon sıkıntılarını çözemiyorlar ve çıkış tarihine yaklaştıkça da erteleme açıklıyorlar. Yani ertelenmeden direkt çıkan büyük bir oyun oldu mu yakın zamanda acaba? Kesin olmuştur da yani şu an aklıma gelmedi. Tabii G T A altının bu kadar gecikmesinin bir
God of War ertelenerek mi çıktı? God of War? God of War? God of War? Ha? Aleykümselam, aleykümselam. Ertelenmedi gibi ya God of War. Birincisini demiyorum, Ragnarok diyorum, Ragnarok. Ragnarok sanki ertelenmedi gibi ya.
Bir sebebi olarak da konsol satışlarının beklenmesi durumu konuşuluyor. G T A altı için söylenen şey şu: bir önceki jenerasyon oyun konsollarına gelmeyecek. Yani PlayStation dört ve Xbox One'a çıkmayacak. E normal iki bin yirmi dörtte yirmi beşte çıktıktan sonra abi evet o konsolları es geçebilirsin. E günümüz konsollarına geleceği için de o konsolların biraz daha yaygınlaşmasını da beklemek istiyorlar.
Ertelendi mi?
Yani oyunu çıkarttıklarında yirmi milyon kişi de yeni nesil konsol değil de elli
Lan bir de bir Türkçe altyazı olsa ne olursunuz be. Ne olur be. Yok mu?
milyon kişi de olsun istiyorlar. Ki çıktığında satışlar da fazla olsun. Acele edilmemesinin bir sebebi de bu deniliyor. Zaten maddi anlamda Rockstar'ın bir derdi olduğunu zannetmiyorum. Benim burada tek merak ettiğim konu şu: konsollarla aynı anda P C'ye de gelecek mi? Çünkü daha önce G T A
E ya keşke bir Türkçe olsa var ya.
beşte ve Red Dead Redemption ikide P C'ye sonradan çıkarttılar oyunu. Fakat şu anda sektörün beklentisi değişti, sektörün kendisi biraz değişti. Bu devirde
Ben size bir şey diyeyim mi? G T A altı önce konsola çıkmaz. Hem konsol hem bilgisayar aynı anda çıkar Johnny. Böyle yaparlarsa çok sıkıntı yaşarlar. Çok büyük sıkıntılar olur.
P C'ye sonradan çıkarttılar oyunu. Fakat şu anda sektörün beklentisi değişti, sektörün kendisi biraz değişti. Bu devirde ne bileyim P C'ye geç çıkartırsa insanlar homurdanır mı? Çünkü G T A P C'de çok güçlü bir marka.
Homurdanır.
Şu da bir ihtimal tabii. G T A'ların biliyorsunuz online versiyonları da ilk çıktığı zaman çıkmaz.
Homurdanır ya.
Önce hikaye modu çıkıp sonra online versiyonu gelmişti G T A beşin. R D R ikide de aynısı olmuştu diye hatırlıyorum. G T A altı için de şöyle bir şey yapabilirler. Önce oyunun hikaye modunu çıkartıp konsollara, sonra online modu geldiğinde hem hikayeyi hem online'ı P C'ye aynı anda çıkartabilirler. Çünkü G T A
Öyle bir şey olursa var ya direkt size çevire çevire kendim oynarım konsoldan.
İngilizcem yeter baba.
Nasıl aslında P C'den kazancı orada online modlar üzerine diye tahmin ediyorum. Ama tabii G T A beş o kadar büyük bir etki, o kadar büyük bir kazanç makinesi haline geldi ki her şey her an değişebilir. Yani oyunun sadece online'e çıkıp hikayesi bile sonradan <laughs> çıkabilir yani her şey olabilir. Yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Bu videomuzun destekçisi Nvidia'nın stüdyo özelliklerine değineceğiz videonun ilerleyen dakikalarında ve bununla ilgili kasalara da bakacağız. Last of Us P C patladı. Maalesef bir hayal kırıklığı. Evet, Last of Us'ın
Evet, Last of Us P C'de e, şey sıkıntısı varmış. Johnny. Optimizasyon problemi varmış deli gibi.
P C versiyonu çokça beklenen bir versiyondu. Fakat oyun
Ama oyun deli gibi satmış yanlış değilsem. Optimizasyon problemi deli gibi varmış ama harbi satmış ha.
çıktığı gibi abi Steam'de eleştiri yağmuruna tutuldu.
Ama düzelmiştir şu ana kadar.
Çünkü oyunun berbat bir optimizasyonu vardı. Yani daha önce Sony'nin diğer uyarlamalarında o kadar büyük problemler görmemiştik. Uncharted'da biraz problem olduğunu hatırlıyorum ama
Ama yanlış değilsem sanırım Last of Us'ı o entegre eden firma zaten problemli bir firmaydı.
diğer versiyonları gayet iyi çıkmıştı. God of War, Spider-Man, Days Gone, Horizon falan. En azından bu seviyede berbatlık yoktu. Burada oyunu düzgün oynayabilen insan yok neredeyse ya. Ya o kadar kötü bir vaziyette ki bu oyun gerçekten test edilmeden P C'ye çıktı dedirttiriyor. Acaba dizinin gazı kaçmadan hemen çıkartmak için acele mi edildi? Zaten ertelenmişti oyun.
Ha.
Madem ertelendi daha da erteleseydiniz de yani ona göre çıkartsaydınız. Tabi optimizasyon dışında da çok komik hatalar var oyun içerisinde. Onların da böyle bir paylaşımını yapmış insanlar. Bu hataların zirvesinde bence karakterlerin ara sahnedeyken ıslanması var. Yani şıpır şıpır oluyor karakterler. Bu oğlum fantastik bir hata. Oyunun yapımcısı Naughty Dog düzenli update yapacağız, bu durumu toparlayacağız dedi ki update de yayınlamaya başlamışlar ama hala daha tam toparlanmış değil. Ancak yine de bu kadar kaliteli bir markanın böyle berbat bir P C sürümüyle çıkması inanılmaz bir şey yani.
Harbi la, bir de pahalı ya.
Bunun sebebine bakıldığında da ortaya çıkan bir firma ismi var aslında. İhale biraz ona kaldı gibi. Iron Galaxy. İnsanlar bu firmaya çok kızmışlar. Sizin yüzünüzden oldu diye. Çünkü Iron Galaxy'nin görevi oyunu port etmek aslında. Bu firmanın zaten olayı bu. Bu zamana kadar bir sürü yapımı port etmişler. Aralarında Diablo üç var, Fallout serisi var, Fortnite'ı bile port etmişler.
Fortnite.
Ancak tabii genel olarak bu firmanın bilinme sebebi Arkham Knight oyununa dayanıyor. Çünkü Arkham Knight'ın P C versiyonu berbat bir versiyondu. Ya o kadar kötü bir versiyondu ki oyun satıştan kaldırılmak zorunda kaldı. Bak düşün, o kadar kötü bir P C portundan bahsediyorum.
En sevdiğimiz oyun. Ne oynamıştık be? Ne seriydi be.
Ve onu port edenler de Iron Galaxy'ydi. Millet de o yüzden Naughty Dog'a kızıyor. Diyor ki ya Iron Galaxy'de niye çalışıyorsun kardeşim, adamlar beceremiyor bu işi diye, ama aslında biraz da hak yiyor olabilirler. Çünkü Iron Galaxy sadece iki oyun yapmadı yani. on tane yirmi tane portları var. Hani firmanın geçmişine baktığın zaman bir iki tane olaylı iş görüyorsun ama geri kalan işlerde bir sıkıntı yok.
Yayınlar eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Firmadan ziyade bana biraz daha Sony tarafında işler aceleye geldiği gibi geliyor ama bilmiyorum artık nasıl çözecekler. Ama şunu söyleyeyim, elbet çözülecektir yani. Last of Us gibi bir markayı P C'de böyle
Elinde P S P'si olan var mı? P S P. üç yüz liraya alırım. üç yüz T L.
Tamam üç yüz elli gel anlaşak. Saklayacağım anı oğlum. Yarın bir gün çocuğumuz olursa gösteririz oğlum, biz bununla serviste FIFA oynuyorduk. Ne servis mi? Servis ne baba? Tamam anlaşırız, tamam olduğunu biliyorum en azından, anlaşırız.
Berbat bir halde bırakmazlar. Bir şekilde toparlayacaklar ve rayına oturtacaklardır. Bir de insanların shader yükleme olayını es geçtiğini de gördüm. Onun da uyarısını yapayım. Oyunu ilk açtığınızda abi sağ alt tarafta shader'ları yüklendiğine dair bir uyarı veriyor oyun. Ancak bunu görmeme ihtimaliniz yüksek. Ve bunun yüklenmesini beklemeden oyuna girerseniz iki dakikada bir yükleme görmeye başlıyorsunuz. Aşırı can sıkıcı bir şey.
He.
Neden bunu böyle yapmışlar anlamadım. Normalde oyunlar bu yüklenmeden oyunu açmana izin vermezler. Ama burada izin verilmiş. Çok es geçilesi bir şey yani. Belki güncellemeyle şu an düzeltmişlerdir. Ben ilk gün oynadığımda görmüştüm bunu. Açık dünyada şov atacak oyun geliyor. Ve geçen günlerin bence en akıl uçuran oyunu Zelda. Mayıs ayında çıkması planlanan Zelda Tears of the Kingdom için yeni bir video yayınlandı. on dakika uzunluğunda bir videoydu. Oyunu ilk
Bu oyunun değişik bir oyun kitlesi var. Bayağı seviyorlar.
kez böyle uzun uzun gösterdiler ve aklımı aldılar. Oğlum açık söyleyeyim, bu oyun yine çığır açmaya geliyor ya. Büyük olay kopacak çıktığında. Biliyorum Zelda böyle Türkiye'de çok beklenen bir marka değil. Bunun farkındayım. Ben de çok bağımlısı değildim zaten. Ama bir önceki Zelda oyunu Breath of the Wild benim aklımı aldı. Kaç kere söyledim yani. Bunu tekrar ediyorum. Bu oyun benim oynadığım en iyi açık dünya oyunlarından biri. Aha bir de burada söyleyeyim. Hani hikayesi anlamda Witcher üç, atmosfer anlamında R D R iki ise keşfetme keyfi anlamında da Elden Ring ve Zelda zirvedeki açık dünya oyunlarıdır benim için. O kadar önemli bir yeri var bende. O yüzden de Breath of the Wild'ın devamı olarak gelen bu oyuna da merakım çok yüksek. Şimdi iki oyunu yan yana koyduğunuzda abi sağdaki yeni soldaki eski birebir kopyala yapıştır aynı oyun gibi duruyorlar, değil mi ilk etapta?
Grafikleri değişmiş.
Fakat içerisinde barındırdığı sistemler öyle bir serbestlik getirmiş ki oyuna uçuyor lan oyun. Misal silah olayı. Şimdi Zelda'nın orijinal versiyonunda abi çok dandik silahlar olurdu böyle oyunun başında kullandığım ve bunları kullanıp kullanıp kenara atardım. Zaten kenara atmazsan da kırılırdı bir yerden sonra çok fazla kullanmaktan ötürü. Oyunun erken aşamaları silah kullanım açısından süper keyifli geçmezdi. Fakat bu oyunda şöyle bir sistem getirmişler. Gene o dandik silahlar var ama bu silahları alıp başka bir şeyle birleştirebiliyorsun. Ve bunun sistemi çok enteresan. Mesela şu an karakterin elinde gördüğün gibi böyle bir ağaç dalı var. Bu ağaç dalını silah olarak kullanabiliyorsun.
Ağaç dalı.
Düşmanlara vurabiliyorsun. Tabii ki de tırt bir silah. Fakat onu gidip böyle haritada rastgele duran bir kaya ile birleştirebiliyorsun ve bir anda silah bambaşka bir şeye dönüşüyor. Verdiği etki farklılaşıyor, efektifliği artıyor.
Bu ne lan? <laughs>
Bir başka örnek mesela uzun çubuk buldum böyle dümdüz sopa.
Ana ne güzel la.
Bunu gidip bir tırpanla birleştirdiğinde silah inanılmaz uzun bir silah haline geliyor.
O tırpana mı takacak? Oha.
Şimdi bu iki örnek bile Zelda içerisindeki nesneleri düşününce limitin acayip seviyelerde olacağını bana hissettiriyor.
Güzelmiş lan.
Sadece silah özelliği değil, ok atacaksın misal. Daha önce düşmandan düşürdüğün nesnelerle bu oku da birleştirebiliyorsun. Buz jeli takıyorsun oka böyle, düşmana bir atıyorsun düşman donuyor. Ya şuradaki nesnelerin sayısına baksana, yaprak takıyorsun lan oka. Allah bilir ne avantaj sağlıyordur bu da. Bir yerde göz takıyorsun oka mesela, onu bir koyuyorsun göz otomatik hedefi takip ediyor böyle. Okun fonksiyonu değişiyor.
Allah Allah.
Kalkanına mantar takıyorsun, çok komik bir görüntü aslında. Ancak düşmanın atan
Hasarları böyle şey mi yapıyor? Az mı alıyor?
kalkanla savuşturduğunda düşman mantara da vurmuş oluyor. Hop oldum sana her yersiz. Düşman artık seni göremiyor. Direkt gizli atağa geçebiliyorsun. Bakın bu örnekler çok kısa bir videoda gösterilen örnekler aslında.
İyiymiş lan.
Burada gördüğümüz her şeyde eminim ki oyunun başında erişeceğimiz şeyler olacak. Çünkü hepsi başlangıç seviyesi eşya
Aman bunun ucunda bir de o top gibi kayadan takacaksın. Hem uzun hem kaya. Laf bir savururum.
gibi duruyor. Bir de bunun üzerine ilerledikçe yeni eşyalar bulacağız falan. O eşyalar yapabileceğimiz yeni fantastik şeyleri falan hayal edemiyorum şu anda. Bir de Zelda'nın yapısını bilmiyorsanız şunu da hatırlatayım. Bu oyun saf bir aksiyon oyunu değil. Macera ve keşif oyunu aslında. Kritik parçalar o. Hani engelleri aşmak var, tırmanacağımız yeri hesaplamak var, uzakta gördüğümüz şeylerin yanına nasıl gideceğimizin planını yapmak var.
Varolap sekiz kişi abone hediye etmiş. Teşekkürler.
Bunlar çok önemli oyun içerisinde. Ve bu birleştirme mantığı burada da işimize yarıyor.
<laughs>
Bir örnek, derin bir göl var önümüzde.
Bu ne güzel lan.
Gidemiyoruz yani yüzerek çünkü staminamız var ve yetmiyor yüzmeye. Ne yapacağız abi? Hemen oradan iki ağaç kütüğü getir. Pat, onları birleştir böyle taka taka. Hem de istediğin gibi birleştir yani. Sonrasında üzerlerine istediğin noktasına fanlarını tak. Sonra fanlara ver coşkuyu, geç karşıya. Bak bu insanların sistemle yapabileceği minik şeylerin bir örneği. Araçlar yapabiliyorsun böyle birleştire
Güzelmiş. Demek ki craft sistemi falan bayağı iyi.
birleştire gemiler yapabiliyorsun, uçan şeyler yapabiliyorsun. Buna lan. Oğlum bunu yapanlar böyle manyamış yani. Zaten taş gibi bir şeyler sunan oyuna inanılmaz bir derinlik eklemişler. Ya delirmişler. Oradan çıkıp şey diyen olabilir tabii. E abi sen craft oyunu sevmiyordun. Bu ne şimdi? Bu da craft oyununa dönmüş diyebilirsin. Evet, ben maalesef craft odaklı oyunları hala sevemiyorum. Ama onlarla bunlar arasında çok büyük bir fark var. Craft oyunlarının içerisinde envanter tutmak, bu envanterin peşinden koşmak, ona göre uzun vadeli plan yapmak gibi detaylar var. Zaten o oyunların olayı o yani. Craft'ı sana bir bilmece gibi sunuyor. Sen her şeyi planlıyorsun aşama aşama. Burada ise haritada gördüğün bir objeyi bir diğeriyle birleştiriyorsun. O kadar. Ve bir craft oyununda olduğu gibi bunu yapmak zorunda değilsin. Önemli taraflardan bir tanesi de o. İstersen hiç craft olayına girme. Oyunun seni buna her anda zorlayacağını hiç zannetmiyorum. Silah birleştirmek
Seni çok seven önemli bir arkadaşımız doğum günü hediyesinin en güzelinin senin ağzından kutlanması olacaktır. Rica etsek doğum gününü kutlar mısın? Sevgili dostum, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu senelere. İsmini yazmamışlar, o yüzden bilmiyorum.
istemiyorsan yapma. Yüzmek için gemi yapmak istemiyorsan onu da yapma. Staminanı geliştir, geç. Bu da craft oyunlarından onu ayıran bir şey. Tabi her şeyden önemlisi yine dediğim gibi buradaki sistem çok pratik. Ki Nintendo'nun zaten oyun üretmedeki farklılığı buradan geliyor. Nasıl yapıyorlarsa yani gerçekten her seferinde oyun dünyasında sevilen bir fikri alıp
Az önce söylediğimi siz çaktırmadan varsa öyle arkadaşınız atın oğlum, doğum gününü kutlattırdım falan.
inanılmaz derin bir hale süper pratik şekilde getiriyorlar ya. Yani verdiğim örnekleri gördünüz. Tahminimce ortaya çıkacak varyasyonların boyutunu da hayal etmişsinizdir. Aşırı fazla sayıda olacak. Orası kesin. Millet
Bu arada bir şey diyeceğim, bu güzel olaymış bu yani, atıyorum oyunu oynarken yandan bir sürü şöyle şeyler yapabilmek güzel, keyifli.
deneye yanıla neler neler bulacak. Bir önceki Zelda oyunda bir sürü yetenek vardı. O yeteneklerle bir sürü şey yapabiliyordun. Ben çoğunu mesela oyunu bitirdikten sonra gördüm.
Bakayım ipe onlara.
Oha bunu yapabiliyor musun diye. Eminim ki pek çok oyuncu öyle görmüştür. Çünkü çok fazla şey yardı yapabileceği. Kafanın yettiği kadar kurcalayabiliyordun. Burada da büyük ihtimalle varyasyonların sınırı olmayacaktır. Ve altı ay sonra bile bakın neyle neyi birleştirince ne oluyormuş falan diyen bir kullanıcı görebilirsin. Oynanıştaki serbestlik konusunda çığır açacak bir oyun olacak belli ki. Tabii bu sistem tek yeni gelen şey değil. En önemli şey olduğu için bunun üzerine gittim. Önceki oyunun üzerine yeni yetenekler getirmişler. En ilginçlerinden bir tanesi de şu: tavanı olan bir yerdeysen o tavanın içinden geçebiliyorsun. Mesela bir mağaraya girdin, üstüne tek tuşla çıkabiliyorsun aslında. Ama bulunduğun yerde bir tavan yoksa bunu yapamıyorsun. Yani dağın yamacına gidince abi kullanamayacağın fakat kapalı ortamlarda kullanabileceğin pratik bir yolculuk sistemi getirmişler.
Ne değişik lan.
Bununla ne bulmacalar yaparlar şimdi bunlar. Nesneler için zamanı geri alma olayı var. Bu oyunda artık sadece yerde değiliz. Gökyüzünde de bir şehir var. Ve bu gökyüzü şehri tek parçadan oluşmuyor. Ada ada bir şehir. E bu adalara nasıl çıkacağız? Sonuçta gökyüzünde duruyor. Bunun da farklı yollarını çözmemiz lazım. Bir yol işte bu nesneler için zamanı geri alma olayı. Yukarıdan düşen bir platformu görüp yanına gidip zamanı geri al dediğinizde bir süreliğine geri gidiyor zamanla ve bu da size yukarı çıkma şansı veriyor. Bunu ayarlıyorsun, zamanı tutturuyorsun, diğer adaya ulaşıyorsun bu sayede.
Böyle tüm adalara ulaşmak için farklı taktikler belirlemek de keşif sırasında çok büyük eğlence olacaktır.
Kingdom Come'dan çalmışlar bunu ya.
Valla ben her şeyle acayip yükseldim yani. Teknik olarak önceki oyuna çok benziyor olması bazı insanlar için problem olmuş. Yani ben hani vaat ettiği şeylere bakınca hiç takılmadım açıkçası. Çünkü oynanış ciddi anlamda değişecek belli ki. Ama tabii ki de insan ister ki bunu böyle çok daha iyi grafiklerle, çok daha farklı atmosferlerle görelim ama yani Switch'te çıkacak sonuçta oyun.
Evet.
Switch'te teknik kapasitesi belli. Zaten oyunla alakalı tek şüphe duyduğum şey de o. İşin Türkiye tarafındaki sıkıntısı da şu. Türkiye'de Switch sahibi çok
Switch Türkiye'de çok az kullanılıyor ya.
fazla insan yok maalesef. Yani bu da oyunun keyfini sürecek insan sayısında bir düşüş yaratacaktır Türkiye'de.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben de çünkü mesela çok aktif bir Switch kullanıcısı değilim. Steam'de kaldıktan sonra hiç Switch'in yüzüne bile bakmadım neredeyse. Yani bayağı tozlandı. İşte bu oyunla beraber tozları silip tekrardan piyasaya çıkaracağım.
Hey abi, Steam Deck ne oldu ya? Sanırım şöyle bir şey gördüm ben. Asus da Steam Deck'in bir benzeri bir ürününü çıkarıyormuş. Bak onu da çok merak ettim. Ryzen'la beraber yapıyorlar herhalde, A M D ile. Asus da Steam Deck'e benzeyen bir ürün yapıyorlar. Bak Johnny, o da güzel olur ha. Harbi çok güzel olur. Asus'u zaten seviyoruz biliyorsunuz. Harbi çok güzel olur.
on iki Mayıs'ta geliyor oyun yani hiçbir şey kalmadı.
Asus'a bir kalp alalım arkadaşlar. Asus candır ya. Asus. Ben de deneyebilir miyim? <laughs> Ben de deneyebilir miyim? Çok önemli Johnny. Bak şöyle şöyle de yapalım. Heh. Sana Asus'unki de çıkıyor arkadaşlar.
Tozlandı. İşte şimdiden eminim abi yılın oyunları arasındaki en büyük aday bu olacak. Tabii çıktığında teknik olarak patlamazsa ki Nintendo oyunları genelde patlamıyor teknik olarak. Bu da patlamaz herhalde. Gelelim Nvidia Studio'ya. Nvidia ekran kartı denilince aklımıza tabii ilk olarak oyun performansları, D L S S ve Ray Tracing teknolojileri falan geliyor. Ama Nvidia R
Evet, güzel video olmuş. Güzeldi. Asus'unkini harbi merak ediyorum. O geldiği zaman denemek isterim yani. Şimdi bugün arkadaşlar artık video yeter. Bu kadar video. Son sigaramı yakıyorum. Gelin sizle beraber şu oyunu bir deneyelim. Bakalım. Dediğimiz gibi Tuğkan abi sarmıştı diye hatırlıyorum. Yanlış